Andres de Fonollosa, diğer bir adıyla Berlin. La Casa de Papel dizisinin en sevilen oyuncularından birisi. Profesörle birlikte Merkez Bankası soygununun planını yapan kişi ve çetenin de ikinci lideri. Narsist ve psikopat özelliklerinden dolayı ilk başta kendini pek sevdirmese de karizmatikliği ve kararlı duruşu sayesinde herkesin gönlüne taht kurmuş bir kişi. Hatta şu an göreceğiniz I M D B'de yapılan bir ankete göre açık ara dizinin en sevilen oyuncusu kendisi. Bunu da kim seviyorum diye işaretlediyse artık neyse. Şimdi biz Berlin'i az çok seviyoruz değil mi? Hepimiz bu diziyi izlediysek Berlin'e olan bir sevgimiz var. Ve bununla beraber birçoğumuzun aklında da şöyle bir soru işareti var. Berlin'in hastalığı olan Helmers miyopatisi ve bundan kurtulmak için dizide kullandığı ilaç retroxil nasıl bir hastalık, nasıl bir ilaç, bunlar gerçekte var mı? İşte bugün beraber bu soruların cevaplarını arayacağız. Öncelikle diziyi izledikten sonra merak ettiyseniz ve Google'da küçük bir arama yaptıysanız muhtemelen tahmin edeceğiniz gibi bu hastalıkta, bu ilaçta dizi için uydurulmuş şeyler. İyi ki de gerçekten bu şekilde uydurulmuş çünkü dizinin fanlarının bu ilaç hakkında neler yapacağını bilmiyoruz. O yüzden böyle güvenli bir sahada durmak iyi olmuş. Aynısını Queen Gambit dizisinde de görmüştük değil mi? Oradaki ilaç da uydurma bir ilaçtı. Ama orada ilacın ismini güzel bir mantığa oturtmuşlardı. Size şu videoda anlatmıştım, ona bakabilirsiniz. Bu arada bu ilaçla ilgili yazılar da görmüş olabilirsiniz. Wikipedia'sına falan da bakmış olabilirsiniz. Ve şu an bana e bunları ben gördüm, okudum, bu ilaçlarla ilgili bilgiler var diyebilirsiniz. Gerçekten de böyle bilgiler var ve tam şu anda burada neden bir işi uzmanından öğrenmeniz gerektiği ve bir şey araştırırken nasıl araştırılması gerektiği hakkında güzel bir ders yapalım. Öncelikle eğer böyle bir hastalık olsaydı bizim en büyük makale taramalarını yaptığımız PubMed isimli sitede bir tane dahi olsa bir makale çıkardı. Tek bir makale çıkıyor. O da bu makalenin içerisinde miyopati kelimesi geçtiği için ve yazarlarından birisinin soyadının Helmer olduğu için. Aslında makalenin miyopatilerle alakası bile yok yani. Belki şimdi bazılarınız diyordur, e, Wikipedia'da yazıyor, peki Wikipedia'da yazılan yazılar ne oluyor diye düşünüyordur. Evet, ilk başta ben de Google'dan aradığımda o Wikipedia sayfasını gördüm ve dedim ki iyi güzel böyle bir hastalık varmış. Ben bu diziyle beraber bu hastalığı anlatayım, insanlar da öğrensin dedim. Ama Wikipedia'nın o ilk cümlesinden sonra gelen kaynaklara baktığımızda o kaynakların içerisinde hiçbir şekilde Helmers isimli, Helmer myopati ismi geçmiyor. Birisi bu Desmin Related Myofibrillar Myopati isimli sayfaya bir değişiklik yapmış ve bunun diğer ismi de Helmer miyopatidir diye eklemiş. Artık bunu kim yapmış? Diziden birisi mi koymuş yoksa dizinin fanlarından birisi mi koymuş bilmiyorum ama bu şekilde bir değişiklik yapılmış ve bu değişiklik kabul edilmiş. Wikipedia'da bu şekilde bu bilgi duruyor ama kaynaklarında herhangi bir şekilde böyle bir bilgi yok. O kaynakların içerisinde Helmer kelimesi bile geçmiyor. Yani indirip bakabilirsiniz isterseniz. Yani bu tamamen uydurulmuş bir şey. Buradan da Wikipedia'ya çok çok fazla güvenmemiz gerektiğini anlayabilirsiniz aslında. Ve işin daha acı tarafını söyleyeyim size şimdi. Bir tane özel hastanenin sitesi, artık ismini vermeyeceğim. Kendiniz isterseniz araştırırsanız sanki bu hastalık varmış gibi kocaman başlıkla Helmers myopati isimli bir yazı yazmış ve güya o hastalığı anlatmış. Halbuki orada miyopatileri genel olarak anlatmış. O yazıyı okuduğunuzda görürsünüz. Yani sırf aramalara çıkmak için, sırf ön planda olmak ve bundan tabii para kazanmak için Böyle yalan yanlış bir işe başvurmuşlar. Ya bunu yazan doktorlar herhangi bir bilgisi yok ki bu daha kötü, ya da kötü niyetliler, bu da kötü. İkisi de kötü bir durum yani. Buradan bu özel hastanelerin nasıl bir durumda olduğunu az çok çıkarabiliyoruz. Çok fazla yorum yapmaya gerek yok maalesef. Bununla beraber bu ilaç için de aynı şey geçerli. Yani La Casa de Papel'deki retroxil ilacı aslında ismi uydurulmuş bir ilaç. Çünkü zaten maalesef şu an elimizde bizim bu miyopatilerle alakalı miyopatileri iyileştirmek için doğru düzgün bir ilacımız yok. Bu miyopati dediğimiz şeyin aslında tam karşılığı kas hastalığı. Örneğin mitokondriyal miyopatiler var, metabolik miyopatiler var, inflamatuar miyopatiler var. Hatta müsküler atrofiler var. Şu anda hepimizin de maalesef bildiği spinal müsküler atrofi diye, S M A diye bir hastalık var. Bunların tedavileri çok çok zor ve doğru düzgün bir ilacı da yok maalesef. Genelde destek tedavileri, işte ağrıyı dindirecek veya hareketi biraz daha kolaylaştıracak semptomatik tedaviler yapılıyor. Mesela kortikosteroidler kullanılabiliyor destek amaçlı veya azatiopurin gibi immün sistemi baskılayacak, yani savunma sistemini baskılayacak ilaçlar kullanılıyor. Bu miyopatilerden bazılarında bizim kendi savunma hücrelerimiz, kendi immün hücrelerimiz kaslara saldırdığı için bu şekilde miyopati oluyor. İşte o kaslara bu savunma hücreleri saldırmasın, immün hücreleri saldırmasın diye bu immün sistemi baskılayan azatiopurin gibi ilaçlar verilebiliyor. Onun haricinde bu miyopatileri direkt iyileştirecek bir tedavimiz şu anlık henüz yok gibi gözüküyor maalesef. Son olarak şundan da bahsedeyim. Bu retroxil ilacını araştırırken şöyle bir şey de duydum. Bu ilaç aslında Rusya'da deneysel amaçlı Parkinson ve bu miyopatileri iyileştirmek amaçlı deneysel olarak kullanılan bir ilaç olduğu söyleniyor. Ama tabii bu bilgiyi tam olarak teyit edemedim. Doğru olabilir, olmayabilir, bilmiyoruz. O yüzden şu anki elimizdeki verilere baktığımızda bu hastalığın da bu ilacın da tamamen uydurma olduğunu görebiliyoruz. Evet, umarım eğlenmişsinizdir. Umarım sizlere faydalı olabilmiştir bu video. Bunun gibi videolar gelmesini isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Merak ettiğiniz ilginç konular varsa yorumlarda benden istekte bulunabilirsiniz. Ayrıca yakın zamanda Discord kanalımızı da açacağız. Oradan da bana kolayca ulaşabilir, benden isteklerinizi sunabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.